Ne şanslı adam ya. Bir şekilde jungle'ı kurtarıyor.
Anay.
Ben A F K beyler. Doğduğun yerde oynuyorsun hala. Git base'de oyna bari piç.
Ah be.
Okey. Okey bence. Biraz da eğlenmek lazım ya. <laughs> Koş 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 koş. Buraya buraya buraya. Koş. Koş buraya. Buraya. Buraya.
Orman mı basacağız?
Haydi.
Yapalım.
Koş koş koş. Çalışkan Shaco oğlum.
Abi midimiz uyuyor ya.
Ben bu el çalışkan Shaco'yla geldim. Çalışacağım. <laughs> Boş duranı Allah sevmez.
Dört kişiyiz abi.
Galio'muz A F K abi.
Ne diyeyim?
Abi invade olayında bu arada güçlü değiliz ki takım olarak.
Hmm, direkt ölürüz.
Sen bana güven.
Olsun abi. Abi ölmeye gidiyor. İlk adamı cehenneme atacağım.
Burada bekle. Niye hemen önden koşuyorsun Türko'ya? Buraya gel.
Abi buradalar mı diye bakmak için.
Gel buraya.
Ben ne diyorsunuz bak bence şuradan gidelim, adamlar şurada. Ne diyorsunuz?
Tamam koş.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Ulan minyonlar çıktı benim. Buradan top lane'e koşacağım ben. Ben top lane'e koşuyorum.
Acılar biter
Adamlar nereden
Adamlar da
mi?
gidiyor?
yukarıdan gelmiş ya.
Oho. Adamların dünyadan haberi yok.
Neyse dön dönüyorum.
Ben buradan şimdi Diyarbakır'a kadar koşacağım ya.
Türko biz bekledik mi burada?
Evet.
Adam nereden gidiyor ya? Şaka mı?
Tak üç farm birden. Helal.
Gelirler diye W
Lan farmı kaçırıyorum. Anan, anan. Bu invade denemesi bana iki farma mal oldu ya. Ulan.
Anay.
Ben A F K beyler.
Dur abi daha yine başladı.
kafasına vurayım bir tane.
Yan yana geçen
Neko yavaş oyna, çarp attım, üç olup geleceğim.
Jax bottan başladı. İki levelde girebilir.
Hı.
O yüzden dikkat edelim.
Flash'ı var mı?
Bu Gnar fazla agresif bir Gnar. Base'e gideyim şunu alayım diyecektim. Daha demeden adam üstüme atlayıp kesti ya. Tamam kardeşim, ben de öyle oynarım.
Thresh nereye kayboldu ya?
Jax'te mi gelecekler acaba? Acaba
Totemler dönüyor bizim. Totemleyelim ya.
on saniye dönecek. O büyüyü kaçırdım mı bana mı öyle geldi?
Yo aldım. Aman aman.
İyi bari.
Deme öyle şey.
Ama ya.
At oraya benim iki saniye.
Babaya yani. Benim de iki saniye. Ya da A F K.
Meganarken oynamaya çalışacak bence, onu oynarız.
Şu dans edeyim de gitmesin bari.
E'si yok aslında, şöyle bir şey yapsam
Thresh A F K galiba.
flash'ını alırım. Bir dahakine bir daha geleceğim. Aa Jax da buradaymış abi. Ka- şey gengini engelledik. Jax burada.
Keşke ben yedirebiliyorsak falan yedirelim.
Tamam devam devam devam. Nice.
Bana word, double buff.
Hı hı. Sıkıntı yok ya, ben ölmem çok mühim değil.
Ulan bir vuramadım. Allah Allah. Dibimde kaldı adam ya. Düz vuruş atsam ölecek.
Var ya.
Ah, nasıl kaçar o?
Biraz daha geri at.
Jax'tan emin değilim.
Jax üst orman döndü ya. Ha burada Jax. Yan yana geçen geçen kaç kaç.
Diana da bota yürüyor. Beyler. Tamam bitti.
Ama devam etme ama. Sen ölmek mi istiyorsun?
Yok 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 yok.
<laughs> Ölmek istiyorsun sen.
Hayır. Sakin sakin. Yunara'nın canı az ya. X P böyle Jax.
Adam şekil alacağına beyler.
İyi dive atamazlar ya.
Abi cidden oldu.
<laughs> Gnar o candaydı.
Benim pasif öyle değil mi?
Diana o canda. Hep bu canda kalacaklar galiba. Şu canla bak adam lane'e geliyor. Güveniyor kendine. Rahatlığa bak ya.
Kaç neye güveniyorsun lan?
Caitlyn bir ulti at oğlum. Caitlyn niye ulti atmıyor kanka? Bilerek mi yapıyorsun? Abi report ya.
Par parmağım
Öl amına koyayım.
Salak köpek.
Şurada al da hızlıca gidelim. Adamlar görünce.
Yunara sakat kaldı biraz.
Koş.
Oynuyorum buraya da.
Altı oldum. Kill çıkar.
Merhabalar.
Şu ölsün bari. Oo Derya Domalanzi. Derya Domalanzi oldu.
Diamond abi izlerken Diana beni kesmiş. Ay, sikim, oyuna bak. Mallığıma bak.
Hiç sıkıntı yok.
Ya Jax bir siktir git artık.
Bot lane.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリな。
E'ye basamadım. E vurabilsem şunu öldüreceğim. Ne şanslı adam ya. Kule altında kaçıyor, ölmüyor. Bir şekilde jungle'ı kurtarıyor. E vursam ölecek, vuramıyorum bir türlü. otuz defa skill'e basıyorum amına koyayım. Ne ezik bir oyuncuymuş ya.
Güzel attı lan. Tebrik ederim.
Hmm, Grabs'lara girdiler.
Tam dodge. Dodge'layacağım yere attı.
Hmm, Meganar olacak.
Bir wave kaybetti ya. Bir level öndeyim yalnız.
Of, oradaki fight uzarsa bak winleriz.
Yedi.
Thresh gelmiyor. Ya ne vuruyorsun lan?
Hop. Hop.
Hayırdır oğlum?
Hayırdır lan it oğlu it.
Öldün oğlum sen.
Nerede? Jungle'ın nerede? Nerede jungle'ın? Piç. Ne oldu? Jungle'ın yok yanında.
モカちゃんが教えてくれた。
Yani
Sakinim arkadaşlar. Kızacak bir şey yok. Alt tarafı bir oyun. Alt tarafı bir oyun yani.
Abi niye de yattın ki ya?
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Gnar'ın bir buçuk saniyelik stun'ı beni W'mu attırmıyor falan.
Eee
Bu adam çarpıla çalar.
Çarpı olabilir. Yetişmeye çalışıyorum. Ha.
adam öldürelim. Öldüremiyoruz mu?
Öldürdük.
Of. Bunlar öldü.
Bu da stun yiyecek.
Allah Allah. Her seferinde ölüyorum ya. Burst'lere bak lavukların.
Gelmedi.
Ananı sikeceğim artık senin ha.
T P'leyeceğim oraya.
Kaçamadım. Ne kesti ya. Hadi lan.
Neyse o zaman lane'ime gideyim.
Anam. Güzel. yedi level olmuş.
yediye bir oldu Gnar. Oğlum Gnar yediye bir oynuyor. Ben ne yapacağım bu adama karşıya? Kesebilecek olsam Jax uğrar zaten. Bir daha engeller. Kesemem yani.
Şu tavrı alsak ayakkabı bizde mi? Dediğiymiş lan.
yediye bir giden bir adamsın. Gelsene üzerime. Doğduğun yerde oynuyorsun hala. Git base'de oyna bari. İlla Jax mı gelmek zorunda? Yardımsız oynayamıyor musun? İt oğlu it. Gel. Gel kapışalım.
Jax burada.
Gel de ananı avradını senin selamlayayım burada. Gel lan. Al. Al. Sok. Ezik köpek.
Helal. Aim pushlayalım. Durursa dive'larız.
Tamam, Mega Gnar'dan Mini Gnar'a dönüşecek, geldim.
Evet.
Diana lane'den size gelebilir. Bayağı mide gelmedi çünkü. Hı, tamam. Okey.
Tamam, bir tower aldık.
Ee dönüşmeyeceğim mi?
Oo bariyeri bir daha attı oğlum, nasıl oluyor o iş?
Tamam kaçalım abi.
Evet.
Adamın barı bitiyor, mi <laughs> Mini Gnar'a dönüşmüyor. <laughs>
Şunu rahat oynatmayalım.
Evet. Oynarım ben oraya. Öldü o.
Derya ülkem buna devam etmeyelim ya.
Şu- şuna vurmayacağım.
Ya da sen tut.
Ben vururum Allah.
Devam et, ben Diana'yı alayım.
Bir şey diyeyim mi? Öldü o. Ölmez mi?
Thresh burada.
Helalsin abi. Bunu da aldık bu arada.
Yürüyorum topa doğru. Açalım topu ya.
Geldim. Şifam var abi.
Ha, Mega Gnar'a diye.
Öldü baba. Oğlum bu ne iğrenci zaman.
<laughs> Bilmez spamleniyor burada.
Skill tutmadı abi. Skill tutmadı sana öyle dediğim adam öldü amına. yedi sıfır şeye ne oldu ya? Yılana.
Anası sikilmiş. Karma!
Oba.
E beyler.
O kültür ultilerinin de.
Hey Diana. Sonra Diana'cığım.
Yunara niye ölmüyor? Bir canavar.
Ölecek.
Yapma ananın. İğrenç yaratıksın ya.
Şu Galio'ya gidiyorum. Galio diyorum neydi? Bunlara.
Alo kim am? Kardeşim. Maç bitti ya, kaybettiler. on dörde yirmi, yirmi idi. yirmi bire yirmi beş oldu.
<laughs> Tak. Ne? Neyse görünmezden çekemedi. <laughs> Aa, aa. Aa. Aa.
Daha kırmızı totem atıyor. Ah be.
Okey. Okey bence. Biraz da eğlenmek lazım ya.
Ananın ki be.
<laughs> Tak.
Ölme.
Taklacı taklacıya. Oh.
Ölmüyor. Kaçtı mı lan? <laughs> Gene öldüm ben.
Ah lan.
Buna koyayım. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir çar ya?
Ez.